Çok güzel bir hadis. Yani deseler ki dünya ile ahireti bana anlat, bir kıyas yap. Vallahi bundan daha güzel bir kıyas olmaz herhalde. Çok izahlar yapılmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir kardeşlerim izah etmiş ki meseleyi. An Müstevrid İbni Şeddâd radıyallahu anh yegul, Müstevrid bin Şeddâd radıyallahu anh diyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vallahi Allah'a yemin olsun ki ma dünya fil ahire, ahiret karşısında dünyanın misali illa mislu ma yec'alu ahadukum isba'ahu hazihi fil yem. Sizden birinin parmağını denize sokmasına benzer ki fel yanzur ahadukum bima terci'u. Parmağını oradan çıkardığında o parmağa ne bulaştığına baksın. Ne kaldı? Daldırdın denize. Çıkardın. Damla bile kalmaz değil mi? Orada ne kalır bir? Bir ıslaklık kalır. Kardeşlerim, ahiretin karşısında dünyanın misali aha bu kadardır. Ahiret bir deniz ise dünya bir damla bile değildir. Onda hafif bir nem, bir ıslaklıktır. Ahiret bir umman ise değil mi? Dünya oncacık bir şeydir. Ahiret bir çölse kardeşler, dünya onda bir kum tanesi, belki bir toz, küçük bir zerredir. Allah Allah. Cevamiül kelim. Sözü öyle konuşuyor ki. Şimdi hadisi aldık. Ahiretin karşısında dünyanın misali buymuş. Bu hadis bizim hayatımıza yansıması nasıl olmalı? Demin az önce bir kardeşimle konuştum. Dünya kendisini çok yormuş. Dedim ki sana bir hadis nakledeceğim, dinle. Dedim çok koşuyorsun, Allah razı olsun. Koşturuyor kardeş, hizmette de gayretli bir kardeşimiz yani. Böyle kazandıkça da böyle Allah razı olsun hizmette feda eden de bir kardeşimiz. Dedim koşturuyorsun ama bazen dedim adam koşturuyor, attığın taş ürküttüğün kuşa değiyor mu dedim ya. Şöyle baktı. Dedim ki sana bir hadis geliyor birazdan. Şimdi kardeşlerim, vallahi attığı taş ürküttüğü kuşa değil. Dünyayı bir tamamiha kazansan, ahiretin karşısında o neymiş? Kardeşlerim, küçük denizde bir ıslaklık, değil mi? Çölde bir kum tanesi belki.
Bir zerre falan söyler zaten o da kuru.
He.
Yani insanda şu var. Malı muhafaza etme duygusu var değil mi? Allah Resulü aleyhisselam sanki şunu diyor. Yani sizin o peşinde koşup durduğunuz o dünya var ya. Ele geçirmek için koştuğunuz değil mi? Gayret gösterdiğiniz o dünya var ya. Peşine koşarken değil mi? Nice canları yakıp kalpleri kırdığınız, haram helal demeyip her türlü günahı melanet işlediğiniz o dünya var ya. Aha o dünya bu kadar işte. Dünya bu kadar kardeşler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şimdi aklıma gelen Ebu Hureyre Hazretleri miydi? Kolundan tutuyor, diyor ki sana dünyanın hakikatini göstereyim mi? Bir daha giderse onu nakledelim inşallah. Diyor göster ya Resulallah. Gel diyor. Beni diyor çıkardı Medine dışında Medine'nin çöplüğüne çıkardı. Baktı ki diyor orada böyle bu eskimiş elbiseler, böyle çürümeye yüz tutmuş kemikler, kafatası neler var neler yani. Dedi ki dünya ha budur. Yani, dünya ha budur. Artık dedi isteyen, dileyen dünya için ağlayan ağlasın dedi yani. Dedi o başlar değil mi? Bir vakit ne cemal vardı üzerinde. O elbiseler için değil mi? Ne emekler, gayretler verildi. Dünyanın akıbeti budur diyor Allah Resulü. Evet kardeşlerim, dünyanın akıbeti bu. Biz ne yapacağız o zaman? Kardeşlerim, baki olanı fani olana tercih edeceğiz. Fani olanı bakiye tercih etmeyeceğiz. Üstadımız diyordu ya, dünyaya ait işler kırılmaya mahkum cam şişeler hükmündedir. Ahirete ait işler daimi elmaslar hükmündedir. Elması bırakıp cama talip olana, okyanusu bırakıp damlaya talip olana ne derler? Ya aklını başına al derler ya. Allah Resulü de değil mi? Bu dersi veriyor bize. Aklınızı başınıza alın. Koştuğunuz dünyanın hakikati bu. Kardeşler çünkü sonsuz bir alem. Zalikel yevmul hulud dedi ya az önce. Bugün sonsuzluk günüdür diyor Allah.